Herkese merhabalar sevgili dostlar. Güzel bir pazar günü. Erken kalktık yol arkadaşımla birlikte. Ee, güzel bir yürüyüş yaptıktan sonra aslında bugün yürüyüş yapmanın dışında buraya gelmemizin bir diğer nedeni de ormandan. Ee, birçoğunuz belki biliyordur ama birçoğunuz da bilmeyebilir. Yaban sarımsağı toplamaya geldik ve biraz bulduk. İleride daha da fazla bulacağımızı düşünüyorum. Bu videonun hemen ardından da bu yaban sarımsağıyla yaptığımız özel sosu da sizlere resim olarak göstereceğim arkadaşlar. Ama önce bunu görmenizi isterim. Bakın şurada görmüş olduğunuz bu yaban sarımsağı. <sighs> Harika kokuyor, sarımsak gibi ve çok ama inanılmaz faydalı bir e, besin. Bir yaprak diyelim. E, bir gıda, bir bitki. E, şöyle söyleyeyim, içerisinde inanılmaz bir C vitamini var. Hatta e, ayılar e, kış uykusundan kalktıktan sonra ilk önce bu yaprağı ararlar. Çünkü içerisinde inanılmaz enerji dolu vitaminler var. E, bunu yerler. E, gerçekten çok faydalı ve bundan da çok güzel soslar yapılıyor. Biz de onlardan bir tanesini bunları topladıktan sonra yapacağız. Görüşürüz.